Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, Başkan Yardımcısı Murat Öztaş, Belediye Meclis Üyesi Şenol Yazgan, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün Dünya Miras Geçici Listesi'nde yer alan tarihi Akçakoca Ceneviz Kalesi'nde devam eden restorasyon çalışmalarını yerinde inceledi. bin iki yüz yirmi altı yılında ticaret gemilerinin güvenliğini sağlamak ve yol göstermek amacıyla Cenevizliler tarafından yapılan ve günümüze kadar gelen Ceneviz Kalesi'ndeki restorasyon çalışmaları devam ediyor. Kale içinde yürüyüş yolları, seyir terası ve çevre düzenleme çalışmalarının proje çerçevesinde adım adım ilerlediğini vurgu yapan Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, kalenin en kısa sürede hizmete açılması için çalışmaların daha da hızlandırılacağını ifade etti. Batı Karadeniz'in en önemli tarihi eserlerinden olan Ceneviz Kalesi'nin ziyarete açılmasının Akçakoca turizmine önemli katkı sağlayacağını vurgulayan Başkan Yanmaz, kale çevresinin temizliği çalışmaları konusunda hassasiyetle yaklaşıyoruz. Kalenin restorasyon çalışmalarının tamamlanmasının ardından hizmete açacağız. Akçakoca'nın böyle bir değere sahip olması ilçemiz için bir avantaj ifadelerini kullandı.
Çakılmış. Çok yüksek yapmışlar sanki basamakları abi ya.
Yok ya. Öyle etrafı da korkuttular, komple deniz bak. Şeylerini koyduk. Borularını bak orada. Yap gömdük yani. Kalkacak da çekse olmadı. Kalkacak da çekse.